Herkese selam arkadaşlar, ben Egemen. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizim yavrular büyüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bugün bir dip çekim yapacaktım ama işlerimin yoğunluğu sebebiyle maalesef ilgilenemedik. Bu da aşağı düşmüş. Bunların bir tanesi öldü ma- maalesef. Şu hemen arka tarafta cenazesi orada yatıyor. Yukarıdaki bitkilerimiz hazır. Dizili inci gibi orada yapraklar büyümeye başladı. Yalnız bir aparat alıp e, bunun gibi bu şekilde bir tık daha şu aşağılara falan bir yerlere koyup hani diğer yapraklarını da su içinde tutmak gerekiyor. Moslarımın iri moslar yukarıda iki tanesi durmak durmakta. E, onlar o şekilde e, keyifleri yerinde. Taşlarımız yeşillenmeye başladı, yosunlanmaya başladı. Yavrularımız bir oraya koşturuyor, bir buraya koşturuyor. Ee, bunlarda bir değişik bir şey fark ettim. Bazıları gri tonda. Şöyle yakalayabilsem. Bazıları gri tonda. Bazıları da siyah bir tonda. Ee, dişi erkek Red Rainbow'larımız e, köşe kapmaca oynamaya devam ediyor. Bu ne yakalamış? Oo, yaprak yakalamış o. Şu yukarıda bir tane yaprak vardı. Ee, ben bu akvaryumdan aldığım hmm, bitkilerin herhalde ya, e, şeyleri. Yaprakların bir tanesini yemiş bak buraya. Ya da marul yaprağı atmıştım geçen oraya. Yerlerde bak ya, marul yaprağını nasıl yiyor baksanıza. Vay yavrum vay. Çok değişik. Yani yeme lan, çıkar lan. Bırak hayvanı. Bırak. Bunlar da böyle ya. Her şeye bir merak, her şeye merak. Her şeyi yiyecek sanki. Hayvanın ağzını alıp durmayın lan şunu. Çekilin oradan. Hah. Toprağımız, e, kumumuz pardon bu şekilde yeşermeye başladı. Yalnız üstündeki o kahverengiler e, gitmeye başladı. E, bir tık daha böyle e, üstü hani o eski beyaz konumuna gelmekte. Bugünkü konumuz arkadaşlar moss. Moss yani şu. Şu yukarıdaki yosun topu. Bunu hakkında e, bugün biraz değineceğim. Moss kendi tecrübeme göre benim için bir pişmanlık. Moss almanızı tavsiye etmiyorum. Zaten beni uyarmışlardı. Hani bu tarz akvaryumlarda e, özellikle Tropheus akvaryumlarında bitki önermediklerini söylemişlerdi. Ama ben işte yaptığım araştırmalar, bazen <laughs> inatlaşmalar beni moss almaya inatlı bir şekilde itti. Dedim alacağım, moss alacağım. Halbuki yaptığım iki tane e, mosum yukarıda duruyor. Onlar da didiklediler bu mahlukatlar. Şu alttan alttan didikliyorlar arkadaşlar. Ama e, bu şuradaki mosumuz Ee, şu hemen dalga motorun üstündeydi. Sen buradan aşağı böyle yuvarlan. Şu şekilde gel. Bunların tam karşıdaki, bakın şöyle yanaştırayım. Ha, bu yaklaşmıyor. Süper dengeli olduğu için yaklaşmıyormuş. Bakın görüyorsunuz. Siz yani e, siz de görüyorsunuz, bakın karşı taraftaki filtrenin ağzına gitmiş. Bu filtre o kadar kuvvetli çekiyor ki mosu iki parça etmiş arkadaşlar. Akşam biz eve geldik. Bir gördüm filtrenin bütün ağzı mos içinde kalmış. Yani şu bildiğin karpuz gibi yarılmış orada. Hemen elimi attım içeri. Normalde yapma, yapmamam gereken şeylerden bir tanesi. Elimi attım içeri ve oradaki ağzını bir kısmını temizlemeye çalıştım. Bu gördüğünüz bütün suyun içi mos kaynıyordu. Yani mos, yosun kaynıyordu arkadaşlar. Yani hiç ellemedim. Zaten bakın tepesinde hala bir inceden böyle ne derler böyle tozluymuş gibi duruyor. O filtrenin ağzı oldu mos. Elimle biraz temizledim tabii ki de. Ee, hani belki kurtarırım bazıları ama yani mos olmuş tırt, yani bitmiş. Ömrünü tüketmiş orada. Ee, bundan sonra şu karar bakın. Şeyi ne hale getirmiş. Her taraf dalga motorunun her tarafı yosun parçası olmuş. Yani bilmiyorum, yanlış yaptık mos almakla. Yani ben yapamadım, açıkça söyleyeyim. Ben mosa bakamadım. Şurada bir tane duruyor. Şu karşıda da iki tane duruyor. Toplam üç adet mosumuz var. Bundan sonra mos falan almam. Bu da onu sürekli peşinden dolaşıyor. Geçen bir e, çiftleşme yaşadılar. Büyük ihtimalle şu sağdaki bu ağzında e, büyük ihtimalle yavru var gibi duruyor ama bir hafta daha bekleyeceğim. Bakalım bir kusturmayı deneyeceğiz bakalım. Çok da alıngan kendisi. Ee, bakın ben söylüyorum, hiçbir şekilde mos almayın. Mos bir ne derler, hem bir pis bir e, bitki diyeyim, yosun diyeyim. Çünkü bütün suyun pisliğini topluyor arkadaşlar. En ufacık bir el attığınız zaman en ufacık bir şeyde bütün suyu batırıyor. Hem parçalanıyor hem batırıyor arkadaşlar ve bu sebepten dolayı mos tercih etmiyorum. Yani en küçüğü bir mosun en küçüğü otuz kırk liradan bahsediyorlar. Öyle bir zamanda gittik. dört tane mos aldık sanki çok işe yarayacakmış gibi. Onun yerine o kadar para vereceğine git bir tane şundan al. Bundan daha iyiydi yani. En azından onun gördüğü e, işin daha fazlasını görür. Suyun biraz, e, kumun e, biraz üstü batık. Dediğim gibi temizleyemedim. Filtrasyon sistemini e, şöyle bir mevzu yapmak istiyorum. Şu dip filtreyi, yani dip filtre diyorum pardon, tepe üstü filtreyi çıkarıp şu köşeye bir E, samplı pipo filtre koymak istiyorum. Bir deneyeceğim bakalım. E, onun için de ayrıca bir hava taşı, şey hava motoru, bir sürü ıvır zıvır almak gerekiyor gene. E, ama dip çekimini seviyorum. on dakikada olsa beni uğraştırıyor. Neyse, konuyu fazla dağıtmayalım. Ben dediğim gibi moss pek artık tercih etmiyorum. Çünkü bütün suyun pisliğini topluyor şurada hemen. Zaten şunu elinize sıktığınız andan itibaren bütün e, böyle sarı bir su çıkacak. Ben de artık onu sevmiyorum açıkçası söylüyorum. Zaten e, suyu bir, yani mümkün olduğu kadar artık iki haftada bir. Bugün de, bugün de ekleme yaptım, biraz azalmıştı. E, iki haftada bir. Sonra da ölçümlerden sonra şimdi iki, ikinci haftaya gireceğim bakalım. İlk hafta ölçümleri yapmayacağım. Şu an ikinci haftaya gireceğim bakalım. İkinci haftada aynı değerleri verecekse bir küçük bir su değişimi yapacağım. Ondan sonra iki hafta daha bekleyeceğim. Yani toplam bir aylık bir su değişimi yapmış olacağım. Ee, yani benim amacım bundan sonra her ay bir su değişimi yapmak. Bakalım bu proje gerçekleşirse, bu sistem gerçekleşirse benim için ne mutlu. Çünkü iki haftada bir, haftada bir neredeyse bir kova su atıyorum. Yani bir kova dedim, bayağı büyük bir kova su atıyorum ben. Ee, ayda bir su değişimini çok önermiyorlar. Ama e, olmaz da demiyorlar. Ben bir deneyeceğim bakalım. En azından ayda bir olmasa da bir iki haftada bir su değiştirsem benim için kar kardır çünkü. Yazık, günah yani. Her, her gün su, yani her hafta bir su değiştirmek. Yani hem sistemi bozuyorsun hem de ne bileyim yani çok bana mantıklı gelmiyor. Eğer su değerlerin yüksekse ve gerçekten e, akvaryumla ilgi gösteriyorsan, balıklarına ilgi gösteriyorsan ve bitki e, sistemin varsa benim gibi bu şekilde e, belki bir şey, e, belki bir düzelme olur. Şurada da bir tane e, elma salyangozumuz. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Şu küçüklerden alacağınıza iki tane üç tane şundan alın, bundan daha karlı. Bak hala saldırıyor ona bak. Hala o da ona şimdi kafayı taktı. Yok ben diyor senin diyor yiyeceğim diyor. Ya bırak hayvanı, ne yaparsa yapsın ya. Bunlar da vallahi var ya bazen. Arkadaşlar dediğim gibi e, bugünkü konumuz moslu. Çok da fazla tavsiye etmiyorum. Ha, bakacak yeriniz vardır. Yani benim e, hayvanlar didiklemez. Ben öyle bir yere koyacağım mosu, hiçbir şekilde bir şey olmaz diyorsanız e, o konu hakkında pek bir şey diyemem. Ben mesela yukarı koydum dediğim gibi. Geliyor gene didikliyorlar. Şimdi onu da çıkarsam, ellesem, ellemeye de gelmeyecek. Ben size söyleyeyim hemen. Görüyorsunuz bakın üstü nasıl toz gibi duruyor. Bu işte bunlardan kaynaklı. Topluyor topluyor sonra fazlası böyle salınım yapıyor. Çok fazla tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Moss almayın. Ondan dolayı bir sonraki videomuz bununla ilgili olacak. Dip motor, pardon dip motor diyorum. Dalga motoru nasıl temizlenir? Bununla ilgili bir video çekeceğiz. İnşallah bakalım.
Yavaş yavaş sistemi temizlemeye başlayacağız. Önce tepe, e, tepe üstü filtreyi temizleyeceğiz. Bir şöyle bir ağzını yüzünü bir sileceğiz bakalım. Ondan sonra e, dış filtre yapacağız. Çünkü bayağı bir hortumu falan içi doldu bunun. E, hani neredeyse bir, bir aydır çalışıyor. Bir ay boyunca hiç ellemedim. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi e, bitki anlamında bakın, saldı bakın. Ağzındaydı, şunun ağzındaydı. Gitti onu oraya bıraktı. Yiyordu ne güzel onu. Ya bizimkiler de vallahi var ya, yani başını illa belaya sokacaklar. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Allah'a emanet olun diyorum. Kalın sağlıcakla.